Siirt Barosu tarafından beş Haziran Dünya Çevre Günü nedeniyle açıklama yapıldı. Baro Çevre ve Hayvan Hakları Komisyonu adına Avukat Dilşan Özel tarafından baro binasında okunan açıklamada Çevre Günü'nün tarihçesi ve önemi üzerinde duruldu. Özel açıklamasında şu görüşlere yer verdi.
elli yıl önce bin dokuz yüz yetmiş iki yılında doğal çevrenin korunması amacı ile İsveç'in Stockholm kentinde Birleşmiş Milletler Çevre Konferansı toplanmıştır. Bu toplantıda çevre sorunları ele alınarak çevre kirliliğine karşı üye olan ülkeler ortak çözüm yolları aramışlardır. Birleşmiş Milletler Çevre Konferansı'nda beş Haziran gününün Dünya Çevre Günü olması kararlaştırılmıştır. Her yıl Birleşmiş Milletler'e üye olan ülkelerde beş Haziran Dünya Çevre Günü olarak değerlendirilir. Ülkemiz gün geçtikçe büyüyen çevre ve iklim sorunlarıyla karşı karşıyadır. Sağlıklı ve dengeli bir çevrede yaşama hakkının sürekli ihlal edildiği günümüzde sivil toplum kuruluşlarına ve meslek örgütlerine daha çok iş düşmektedir. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın on yedinci ve elli altıncı maddelerinde herkese maddi ve manevi varlığını koruma ve geliştirme hakkı yanında sağlıklı ve dengeli bir çevrede yaşama hakkını da tanımış, ayrıca her yurttaşa ve devlete çevreyi koruma ödevini de yüklemiştir. Türkiye'nin taraf olduğu ve anayasanın doksanıncı maddesine göre üst hukuk normu niteliğinde olan Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin ikinci maddesi, yaşam hakkının mutlak ve vazgeçilmez temel insan haklarının başında saymaktadır. Çevre hakkı aynı zamanda bir bütün içinde en temel insan hakkı olan yaşam hakkının insan olmanın bir uzantısıdır. iki bin sekiz yüz yetmiş iki sayılı Çevre Kanunu'nun amacı, bütün canlıların ortak varlığı olan çevrenin sürdürülebilir çevre ve sürdürülebilir kalkınma ilkeleri doğrultusunda korunmasını sağlamaktadır. Bütün vatandaşların ortak varlığı olan çevrenin korunması, iyileştirilmesi, ülkenin bitki ve hayvan varlığı ile doğal ve tarihsel zenginliklerinin korunarak bugünkü ve gelecek kuşakların sağlık, uygarlık ve yaşam düzeyinin geliştirilmesi ve güvence altına alınması için yapılacak düzenlemeleri ve alınacak önlemleri ekonomik ve sosyal kalkınma hedefleriyle uyumlu olarak belirli hukuki ve teknik esaslara göre düzenlemek olarak belirlemiştir. Son zamanlarda kar hırsıyla yapılan orman tahripleri, zeytin alanlarının madenlere açılması suretiyle toprağı kirleten plansız maden işletmeciliği, kümülatif değerlendirmeler, havza bazlı çalışmalar gözetilmeden yapılan yatırımlar, çevre ve kentlerde yaratılan rantla ülkemizin geleceği, tarihi, kültürel ve doğal varlıklarımız yok edilmektedir. İlimizde ve çevre illerimizde de son yıllarda yapılan barajlar, H E S'ler yöredeki canlı yaşamına, sosyal dokuya ve çevreye etkileriyle ilgili kümülatif çevresel etki değerlendirme konusu gözetilmemesi bölgeyi yaşanır alanlar olmaktan uzaklaştırmaktadır.
Daha fazla kar ve sömürü için çevreyi hiçe sayan politikalardan vazgeçilmesi zorunluluğu bulunmaktadır. Bu kapsamda toprağımıza, suyumuza, havamıza, kıyılarımıza, meralarımıza, ormanlarımıza, kısaca tüm yaşam alanlarımıza birlikte sahip çıkmak dileğiyle daha iyi yarınlar için mücadelemize hep birlikte devam edeceğimizin bilinmesini isteriz. Siirt Barosu Çevre ve Hayvan Hakları Komisyonu.
Açıklamaya Baro Başkanı Avukat Kenan Bilge ve bazı avukatlar hazır bulundu.